Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben çok özledim burayı. Uzun zamandır video atamıyordum. Çünkü bir hazırlık içerisindeydim. Neye hazırlanıyordum? I E L T S'e hazırlanıyordum. Bugün sonucum açıklandı. altı buçuk almışım. İnanılmaz mutluyum. O yüzden de hemen dedim kamera karşısına geçip benim arkadaşlarımın çok merak ettiği soruları yanıtlayayım. Bana Instagram'dan çok fazla kıvırcık saçla ilgili soru geliyordu. Ben de dedim ki yani D M'lere yetişemiyorum çünkü hep aynı sorular geliyor. Ya da hani o kadar fazla insan atıyor ki gerçekten maalesef o kadar çok Instagram'da vakit geçirmek gibi bir ihtimalim yok. Ben de dedim ki bana bütün sorularınızı yollayın. YouTube'da bir video içerisinde hepsini yanıtlamaya çalışacağım. Bugün o yüzden buradayım. Hazır böyle çok mutluyken de bütün sorularınızı bu video içerisine sığdırmaya çalışacağım. Tabii ki sığdıramayacaklarım olacak. Onları da Instagram'da beni takip ederseniz orada Reels kısmında çektiğim videolarla açıklamaya devam edeceğim. Ya da YouTube kanalımda açıklamaya devam edeceğim. O yüzden abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğendiyseniz hemen ilk soruyla başlayalım. İlk sorumuz, Bee Beauty saç maskesini denedin mi? Denediysen memnun musun? Hayır, denemedim ama deneyenler ve memnun kalanlar varsa, gerçekten iyi bir ürün diyorsanız bana yorum atın ya da mesaj atın. Ben de alıp deneyip paylaşırım. Bee Beauty'nin saç kremini kullanmıştım. Çok memnun kaldım. Bence maskesi de güzel olabilir, o yüzden denemeye değerse deneyebilirim. İkinci sorumuz, vigosuz kurutma yöntemi. Beni YouTube'dan takip edenler bilecek ki ben saç kurutmakla ilgili üç farklı yöntemi karşılaştırdığım bir video yapmıştım. İlkinde kurutma makinesinin normal o kısmıyla, ucuyla kurutmaya göstermiştim. Vigo ile kurutmaya göstermiştim. Bir de hiç makine kullanmadan kendi haline kurumaya bıraktığınızda nasıl olduğunu göstermiştim. O videonun linkini şuraya ekleyeceğim. Buradan izleyebilirsiniz. Onun dışında da benim gördüğüm bir şey var ki sanırım hani burada söyleyen arkadaş e, yani kurutma makinesi değil de vigo olmadan nasıl kurutabilirim diye süzgeçle bunu deniyorlar. Bunu deneyeceğim ve bununla ilgili bir reels yapacağım. O yüzden Instagram'dan beni takip edin. Bu süzgeçle olan yöntemi de bence görmüşsünüzdür. Bakalım işe yarayacak mı? Protein ve nem bakımı ne sıklıkla yapılmalı? Bu çok güzel bir soru. Çünkü biz nem bakımını yapıyoruz ama protein bakımı yapmamız gerektiğini çoğumuz bilmiyor. Şimdi nem bakımı zaten kıvırcık saçlar kuru olduğu için hep yapmamız gerekiyor. Ama bazen bu nem bakımını abarttığımız zaman saçlarımız ağırlaşıp yere düşebiliyor. O yüzden de böyle hacimli olmuyor saçlar. O noktada işte saçın proteine ihtiyacı doğuyor. Siz bunu artık saçınızın duruşundan anlayabilirsiniz. Saçınız elektriklenmeye çok mu başladı? O zaman neme ihtiyacı var.
Nem bakımı yapmanız lazım. Saçınız saldı kendini, düşüyor, hacmini alamıyor mu? O zaman protein bakımı yapmanız lazım. Ben kendim için şunu söyleyeyim. Ben hemen hemen her hafta ya da iki haftada bir nem bakımı yapmaya çalışıyorum. Ayda bir de protein maskesi yapıyorum. Size de bunu öneririm. Ama tabii ki sizin için değişiyorsa bu ihtiyaç, o zaman hangisine ihtiyacınız varsa o bakım yapmanız gerekiyor. Sadece saçınızı çok iyi tanımanız lazım. Saten veya ipek toka gerçekten iz yapmıyor ve acıtmıyor mu? Saten toka denedim, fark göremedim. Yani kesinlikle ipek, yani pahalı olduğu için ipek toka <laughs> almayı cesaret edemem açıkçası ama saten toka kullanıyorum. Hatta şurada arkamda da var. Ve kesinlikle iz yapmıyor. Asla saçınızın şeklini bozmuyor. Ben çok memnunum. Çok uzun zamandır kullanıyorum. Gece yatarken de tepemden böyle ananas gibi toplayıp saten bonenin içerisine tıkıştırıp öyle uyuyorum ve sabah uyandığımda da bakın bugün üçüncü günüm. Bence hala mükemmel. Yani çok güzel duruyor. Hiç iz yapmıyor. Ben gayet memnunum. Belki aldığınız marka iyi bir marka değildi. Ben, ben aldığım marka çok iyi bir marka değil. Trendyol'dan öyle rastgele aldım. Ama belki de o ürün iyi gelmedi size. Başka bir şey deneyebilirsiniz. Bence kesinlikle işe yarıyor. Şampuan olarak hep aynı ürünü kullanmak aynı etkiyi yaratıyor mu saçta? Bu da çok güzel bir soru bence. Gerçekten böyle bilinçli sorular almak beni mutlu ediyor. Bu çok önemli bir soru. Ürün olarak da böyle ben kesinlikle aynı ürünü sürekli kullanmaya devam etmeme taraftarıyım. Şekillendirici olarak da ayda bir mutlaka ürünü değiştirmek gerekiyor. Ya da iki tane farklı şekillendirici alın. Onu böyle sürekli değiştire değiştire kullanın ki saçınız onun etkisine alıştığı zaman diğeriyle onu şoka uğratın ve bir daha uyguladığınız zaman o ürünün etkisi yine artmış olsun. Yani aynı etkiyi vermeye devam etsin. Şampuan için de böyle. Ben şampuan kullanırken bir sülfatlı bir sülfatsız şampuan kullanıyorum. Sülfatsız şampuanı atıyorum her yıkadığımda kullanıyorsam iki haftada bir de sülfatlı şampuan kullanıyorum. Zaten saçımın kirlenmesinden, yağlanmasından ihtiyacını anlıyorum. Niye ihtiyacı var diye. Olabildiğince tabii ki sülfatlı şampuanı az kullanmaya çalışıyorum. Ama ihtiyacı olduğu noktada da kullanmaktan çekinmiyorum. Güzelliğinin ve sempatikliğinin sırrı nereden geliyor? Bunu bir arkadaşım yazmış. Teşekkür ediyorum kendisine. Bu arada bugün I E L T S'ten altı buçuk aldığımı paylaşınca çok fazla insan bana mesaj attı. Bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum o yüzden. Siz ne dersiniz? Çekmemi isterseniz siz de lütfen yorumlarda belli edin. Bir de tabii ki en çok insanlar konuşma kısmını nasıl hallettiğimi merak ediyor. Bilenler bilir, ben bir üç dört aydır bir eğitim alıyorum. Bir konuşma desteği alıyorum. Konuşarak Öğren'den. Burada bir benim konuşma koçum var. Bugün de hatta akşam yine dersim olacak. Onunla haftada üç gün, günde yirmi dakika konuşma pratiği yapıyorum. Ve sınava on gün kala sınav özelinde çalışmaya başlamış olsam da bu üç dört aylık yaptığım pratik beni inanılmaz derecede geliştirmiş. Bunu görmüş oldum. Çünkü son bir hafta on gün kala Sınavın soru tiplerine bakmaya başladım ve dedim ki biz bunları zaten hocamla çalışırken hep çalışmışız. Hatta sınavda çıkan soruları da ben hocama anlattığım zaman ve biz bunları çoktan hallettiğimiz için ben tüm kelimelere, yapılara baktım. O yüzden çok rahat bir şekilde konuşabildim. Hiç stres olmadım. Siz de bu stresten artık kurtulun diye konuşarak öğrenen sizler için bir ücretsiz ders hakkı aldım. Ana dili İngilizce olan hocalar eşliğinde çok güzel bir eğitimin tadını çıkarın diye M B yedi kodunu girerek oradan bir ders hakkı elde edebilirsiniz. Aşağıya linki bırakıyorum. Mutlaka girin ve o dersi alın. Kıvırcık saç kesimi kat mı yoksa düz mü olmalı? Bununla ilgili bir reels'im de var. Saç kesimimi gösterdiğim. Ama tekrar açıklayayım. Kesinlikle katlı olmalı ama böyle şuralardan falan başlayacak bir kat değil. Uçlardan katlı olmalı, oval şeklinde olmalı. Önlerden de böyle hareket istiyorsanız bir perçem yaptırabilirsiniz. Ben mesela kuaförüme tarif ederken hep diyorum ki ben sağda sola da kullanıyorum saçımı, ona göre bir perçem kes. O da o şekilde yapıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde attığımda da şöyle önden perçemli duruyor. Bu şekilde attığımda da böyle perçemli duruyor. Yani düz yaptığınız zaman saç kesimini saçınız aşağıya çekiyor. Bukleler zaten saçınızı aşağıya çekmeye çok müsait. Hepsi aynı seviyede olduğu zaman hepsi saçınızı aşağıya çekiyor, bir volüm olmuyor. O yüzden katlı kestirmek önemli. Baştan sona ne yaptığını pek kesmeden izlet bence demiş. Aslında bu güzel bir fikir. Belki timelapse yaparak bütün şekillendirme aşamasını gösterebilirim. Ama zaten YouTube'da ben saçımı şekillendirdiğim çok fazla video koydum ve bunlar Reels'lerden çok çok daha uzun ve çok çok daha açıklayıcı. O yüzden o videoları saç bakımı playlistimden izleyebilirsiniz. Yukarıya da onun linkini koymaya çalışırım. Oradan da izleyebilirsiniz. Saç yıkarken nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi bu çok fazla gelen bir soru. Çoğu insan saçını şekillendirmeyle ilgili bir fikre sahip ama nasıl yıkayacağına dair bir fikre sahip değil. Yine onunla ilgili bir video yapmıştım. Onu da yukarıya koyacağım. Ama şöyle ufakça bahsedeyim. Saç masaj tarağı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bizim saç diplerimize maalesef bu on parmağımızla erişme ihtimalimiz yok ve parmaklarımız yorulduğu için de yeterince diplerini temizleyemiyoruz. Özellikle de sülfatsız şampuan kullandığımızda maalesef saçımızın diplerindeki o kiri arındırmaya yetmiyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka bir masaj tarağı ediniyoruz. Bunun dışında saçınızı curly girl metodu uygun olarak yıkamak istiyorsanız sadece sülfatsız şampuan uygulamanız gerekiyor. Evet, ilk etapta saçlarınız çok yıpranmışsa bunu ben de tavsiye ediyorum. Ama şöyle bir şey var ki maalesef sülfatsız şampuan sürekli kullanmak saçınızda bazı kalıntılara sebep olabiliyor. O yüzden benim önerim iki haftada bir de sülfatlı bir şampuanla yıkayın, ayda bir de saç peelingi yapın. İşte saçınızı yıkarken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bebekken saçlarım kıvırcıkken sonradan dalgalı düz olan saçlar Curly girl method ile kıvırcık hale gelir mi? Saçınız normalinde kıvırcıksa sonrasında tabii ki yıprattıysanız mutlaka düzelecektir. Ama tabii ki uzun bir süre alabilir. Bu saçınızı ne kadar yıprattığınıza bağlı. altı ayda sürebilir, bir yılda sürebilir, iki yılda sürebilir ama eninde sonunda mutlaka düzelecektir. Eğer ki çok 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 mahvetmediyseniz sonuçta saçınızın kökü sizde, mutlaka düzelecektir. Ama gerçekten sabır gerektiriyor. O yüzden asla bırakmayın ve devam edin elde edene kadar. Saçınızı yıkayıp yaptıktan sonraki günler şekli bozulduysa yıkamadan nasıl kıvırcık yapıyorsunuz? Bu sorunun cevabı da YouTube kanalımda var. Aslında insanlar çok fazla şey merak ediyor ama ben bunların hepsine çoktan cevap vermişim arkadaşlar. Beni YouTube'dan takip edin. Saç bakımı playlistinden aslında merak ettiğiniz her şeye ulaşabilirsiniz. Nasıl yaptığımı görebilirsiniz. Onunla ilgili de bir Reels videosu çekeyim madem. Oralar daha böyle kısa olduğu için insanlar uzun videolar izlemeyi sevmiyor sanırım. Ama basitçe anlatmam gerekirse spreyle su saçıma sıkıyorum. Sonrasında da birazcık ürünle tekrar şeklini kazandırıyorum. Dediğim gibi videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi çok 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 fazla gelen bir soru daha var ve ben bunun da videosunu çekmişim. Benim saçlarımın uçları kıvırcık ama dipleri düz. Dipleri düz olma sorunu çok fazla insanda var anladığım kadarıyla, çünkü çok fazla soru gelmiş bununla ilgili. Şöyle ki bunun için tabii ki saç dip derinizin bakımını yapmanız çok önemli. Saç diplerinde birikinti, kalıntı oluştukça o saçlarınızın tabii ki de şekil alamamasına yol açıyor. Bunun dışında saçınıza peeling yaptığınız zaman, havalandırdığınız zaman, temizliğini yaptığınız zaman saçınızın şeklini kazanmasını, diplerinden itibaren hacimli olmasını sağlıyorsunuz ve ayrıyeten de o hacim kazanma, kazandırmak için de tabii ki saçlarınızı Vigo'yla kurutabilirsiniz. Başınızı aşağıya atarak. Bununla ilgili de bir video var. Onu da buradan izleyebilirsiniz. O yüzden kısa keseceğim. Ve de tabii ki bugün yaptığınız saç dipleriniz hacimli, güzel, kıvırcık. Ertesi gün neden öyle değil? Bu da tabii ki saçlarınızı gece korumadığınız için. Vigo linki demiş. Vigo linkini ekleyeceğim. Paylaşırım onu sizinle. Bakım yaptığım bir maske falan var mı? Tabii ki var. Çok fazla şey var. Onları zaten düzenli olarak paylaşıyorum. Takip edebilirsiniz. Ama şu anda kullandığım iki maske de bitti. Aslında üç maske de bitti. Nem maskesi olarak bir Organic Shop'un amla yağlı olanını kullanıyordum. Bir de Dermokil'inkini kullanıyordum. Gliss'inkini kullanıyordum protein maskesi olarak da. İkisinin de bitti. Kutularını da şurada boş kutular. Onlara dedim hani atmadan önce bir paylaşayım sizinle de fotoğrafını çekip. Onları da bitirdim. Şimdi gerçekten de yeni bir maskeye ihtiyacım var ama farklı ürünler denemek istiyorum. O yüzden denememi istediğiniz maskeler varsa yorumları bırakabilirsiniz. Bu kıvırcık saç bakımına başlamadan saçın neye ihtiyacı var olduğunu nasıl anlarız? Çok güzel bir soru. Bunu saçınızın porozitesini öğrenerek anlayabilirsiniz. Porozite nedir? Nasıl anlaşılır?
Videosu var. Hepsini yapmışım. Keşke bir baksanız. Şekillendirici jel kullanmadan önce saçlarını tarağa sarıp kendine şekil veriyormuş. Şimdi benim yine jelim bitti ve o yüzden de dedim ki elimde çok fazla köpük var. Sabitleyici ürün olarak şu anda jel değil köpük kullanıyorum. Ve evet, köpükten önce saçlarımı tarağa sararak şekil verdiğim zamanlar oluyor. Şu an o zamanlardan biri ve kesinlikle bu şekilde yaptığınızda saçlarınızın şekli hem çok daha güzel oluyor ve çok daha kalıcı oluyor. Kesinlikle bunu yapmanızı öneririm. Bu etkisi bence muazzam. Yani üçüncü gününde bile ilk günkü gibi duruyor. Bence kesinlikle kullanmak gerekiyor. Saçının kendi haline dönmesi ne kadar sürdü? Aslında bu sanırım bir buçuk iki yıl kadar sürdü. Bunda şunun da etkisi var. Ben saçlarımı kısacık kestiriyordum. Ve her defasında ilk şuralarda falan kestirdim. Sonra burada, sonra burada. En sonunda gerçekten bayağı üç numaraya yakın kestirdim. Her defasında daha da kısa kestirdim ve saçlarım tabii ki çok çok kısa olduğu için onların böyle bukle olmaya pek müsait değildi. Ve saçım çok az olduğu için de çok fazla neredeyse her gün yıkıyordum. Dolayısıyla bunları bırakmam, bu alışkanlıklardan kurtulup düzgün yıkama alışkanlıkları ve şekillendirme alışkanlıkları elde etmemle birlikte saçımın da uzaması çok fazla hızlandı. Görebilirsiniz zaten bunu, çok fazla insan soruyor ne yaptın diye. Söylediğim şeyleri yaptım. Yani bunların dışında ekstrem bir şey yapmadım. Kanalda gösterdiğim ve Instagram'da paylaştığım içerikler dışında gerçekten ekstrem bir şey yapmadım. Bunlar bence gerçekten de saçımın sağlığını kazanmada çok etkili oldu. Ortalama bir buçuk iki yıl sürdü ama ve ben hiç pes etmedim. Kesinlikle siz de pes etmezseniz mutlaka sizin saçınız da en sağlıklı haline kavuşacaktır. Saçlarımı kuruyken mi kestirmek daha iyi olur, ıslakken mi ya da sen nasıl kestiriyorsun? Ben ıslakken kestiriyorum açıkçası ama saçımı kestirmeden önce kuru haliyle bir kuaförüm bakıyor ve bana işte keselim, kesmeyelim gibisinden maalesef ki yönergeler. Maalesef değil mi tabii ki. Yani iyi ki o yönergeleri veriyor. Çünkü en son gittiğimde ben tekrar kısacık kestirmek istemiştim ama izin vermedi bana <laughs> ve dedi ki her defasında bu şekilde yapıyorsun ve hiçbir zaman istediğin uzunluğa gelemiyorsun. Çünkü ara boydayken saçını bir tık kestirmen senin saçın bir iki ay sonra tekrar o istemediğin boya gelmesi demek. Birazcık daha sabredersen o evreyi atlatacaksın ve uzun haline kavuşacaksın dedi. Ve şu anda gerçekten mutlu olduğum bir evredeyim. Şu ara boydayken o kadar nefret ediyordum ki bundan birkaç ay önceydi bu. Ve gerçekten de şuradan buraya muazzam bir uzama oldu. Kesinlikle ben e, kuru mu ıslak mı daha iyi bilmiyorum açıkçası ama ıslak kestiriyorum. Yani kuruyken bence kestirmek çok zor saçlarınızı kıvırcık olduğu için. Düz saçlar için kuru kesim böyle pırt diye dümdüz kesilebilir ama kıvırcık saç için bu mümkün mü çok bilmiyorum açıkçası. Saçını kaç günde bir yıkıyorsun? Buklelerin kaç gün dayanıyor? Şöyle ki saç diplerimle böyle böyle bazen oynuyorum. Bu, bunu yapmazsam bir haftaya kadar hiç yıkamazsam hiçbir şey olmuyor. Ama o diplerimle oynadığım zaman üç dört günde bir yıkamam gerekiyor açıkçası.
Ve dediğim gibi haftada en fazla iki kere yıkıyorum. Kesinlikle buna hiç gerek yok. O saç diplerimle oynama olayını yapmadığımda bir hafta çok rahat gidiyor. Buklelerimin şekli de saç diplerimin temizliği de o şekilde dayanıyor. Wash day nedir? Wash day yıkama gününe deniyor. Kıvırcık saçlar böyle haftada bir ya da haftada iki kez yıkadığı için, özellikle de curly girl method uygulayan insanlar haftada bir kez yıkama uyguladığı için bu saçlarını yıkadıkları güne wash day diyorlar. Yani biz wash day diyor oluyoruz hepimiz. Dolayısıyla ne oluyor? O gün gerçekten de bir uğraş içerisine giriyoruz. Çünkü saçımıza bakım yapıyoruz, duşta bayağı uğraşıyoruz. Duştan çıktıktan sonra da şekillendirme ve kurutma aşamasıyla uğraştırdığımız için, uğraştığımız için çok uzun bir süreç oluyor ve o gün gerçekten de bir wash day, bir gün alıyor bizim için yıkama günü. Bunun için buna böyle deniyor. Ve gerçekten de haftada bir yıkadığınız zaman o bir gün verdiğiniz üç dört saatlik emek bence hiçbir şey değil. Sabah beşte altıda kalkıp işe, okula gitmeden önce saçlarını her gün düzleştiren, saçlarını hem yık-, yakan hem de bununla uğraşan insanları gördükçe haftada bir gün birkaç saat bence saçlarımızla uğraşmak, böyle sağlıklı güzel saçlar elde etmek için hiçbir şey değil. Şimdilik bu kadar soruya yanıt verebiliyorum. Umarım daha fazla sizin merak ettiklerinizi aydınlatacak içerikler üretmeye devam edebilirim. Umarım beğenmişsinizdir. Yine sorularınız varsa aşağıya bırakın, yorumlar kısmında hepsine cevap vereceğim. Beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Orada artık çok aktifim ve YouTube'da da aktif olmaya tekrardan başlayacağım. O yüzden destekleriniz benim için çok önemli. Kanala abone olun, videoyu beğenin. Takipte kalın, artık çok daha aktif olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.